Evet, herkese selamlar arkadaşlar, ben Delta. Bugün sizinle birlikte CS 1.6'da Public oynamaya devam ediyoruz. Ama şimdiden söyleyeyim, öküz gibi pingim var. Sağ üstten görmüş olduğunuz gibi 83. Malum <laughs> Vodafone net problemleri. Bizimkiler ne yaptı ya, yok etti. Bizimkiler atladılar, ben de atlayayım. Solda adam var, merden adam giriyor büyük ihtimal ama. Bizim adam bombayı buraya koydu. Öncelikle bir tane piyano videosu atmıştım. Görenleriniz vardır. Görmeyenler için arkadaşlar link açıklama bölümünde var. Açıklama bölümünde ve yorum bölümünde. Oradan izleyebilirsiniz. Kendi yaptığım düzenlemedir arkadaşlar. Fikirlerinizi bekliyorum. Bombanın başında kimse yok. Ben bir son kez bombaya bakayım şöyle. Uzağa doğru kaçalım yavaştan. Adam neredeydi bu arada? Şimdi ortadan birkaç adam vurmaya çalışalım. B bir kişi. Pinkli adam vurmak o kadar zor ki arkadaşlar, anlatılmaz yani. Direkt adamın karşısına çıkmam gerekti. Ne yapalım, bir yerden rushlayalım uzundan diyeceğim. 14 adama karşı uzun rushlamak da ne bileyim yani, biraz şov yani. Böyle bombaları şuraya atıp çıkmak lazım mecburen de ben arkamı döndüğüm halde niye kör oldum? Evet. Ağzımın içine attı bombayı. Büyük ihtimal canım 1 falan. 32. Oğlum 5 kişisiniz orada, 4 kişisiniz, nasıl vuramıyorsunuz? Al işte. Adam arkaya geçmiş. Her zaman kontrol ettiğim yer var ya.
What the fuck is going on ya? Adamların hepsi önüme atlıyor, anlamadım yani ne oluyor. Sen öldün kardeşim. Abi ping öyle bir hissediyorum ki pingi. Yok böyle bir hissediş. 73 ping. Buraya ben bomba atayım lan, olur olmaz. Hemen kuralım şöyle. Evet, çıkıyorum. Bombayı nereye atıyorsunuz ya? Şuraya attığınız bombayı kim kör olacak abi? Allah Allah, anlamıyorum ki. Yoksa T-Base'ten dolaş şimdi. Çok güzel bir yere düşürdü bizim adamlar ya. B boştur inşallah.
Rise yaptım adamı. Ey bakayım da ben ne olur ne olmaz. Daha gidelim, bizim adamlar B'de. O ne lan? İki kişi birden öldü, ne alaka? Abi anlamıyorum ki yani. Kendi kendine ölüyor adamlar. Sıkıyorum ölüyor yani hani. Az önceki B kapıda olan olay, öldün oğlum öldün. Kaçırmam seni oradan. Şey çok kötü ya. O AWP ile şurada bir kere damage yediğin zaman kaçamıyorsun. Damage yediğin için seni bekletiyor. Adamlar arka giriyorlar bu arada. Tahmin ettiğim gibi. Tarama, tarama, burayı tarama. Bir tanesi VB atıyor da burayı vurmaz inşallah. Bekleyeceğim abi. Diyecektim de bombayı düşürdüler ya. Nerede hala adam var ya. Şimdi flash atıp gireceğim Mera ama işte bunun olmasından korkuyorum diyecektim. Abi var ya, yemin ediyorum <laughs> Allah'a emanet gidiyorum ha. Allah'a emanet gidiyorum. İki kere flash attım. İkisinde de önüme adam çıktı ya.
Alt tünele geçen adamı gördüm bu arada. Sıkacaktım da ortadaki adamlar daha cazip geldi. Kaç kaç. B'den gelen adam B'den mi girdi alt tüneldeki adam bilmiyorum ama katliam yaptı alt tünele. Evet. Welcome to cehennem. Ah be, AP bekliyormuş ya. Bilseydim var ya pik atardım ya. Ben direkt B arkası gelecek diye, T-Base'den gelecekler diye kaçmanın peşindeyim. B arkası rushlamış şurada. Yine aynı adam ya. Hep aynı adam rushlıyor arkadan. Haydi bakalım. Kurtar eli şimdi canını. Zamanım yok vallahi, adam var mı yok mu diye direkt bakmadan kurmam lazım. Mermiler bildiğin içinden geçti herifin ya. Ping olursa ne olur, bu olur arkadaşlar. Mermileriniz attığınız yere gitmez.
Baksana abi, DSA'nın pingi kaç mesela abi? Ah 22 mermiler Deagle ya, Deagle. Normalde arka arkaya o mermi gitmez abi. İmkansız yani. Abi ping hani sadece 40 olsa eyvallah. Adam geliyor, ping 62 şu an mesela. 90'a falan çıkıyor. Hani adamı vurmam imkansız gibi bir şey oluyor yani. Ne yaparsam yapayım benim adamı vurmam imkansız yani, anladınız mı? Beni gördünüz değil mi ya? Mermilerim dümdüz gitse o adamı ben vurmuştum. Arkadan famas mı duydum? Doğruymuş. Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz ya? Abi onlar nasıl bir çıkış ya? Millet kafayı yemiş. O değil de ping öyle bir hissediyorum ki adama vuruyorum. Bir saat sonra ölüyor adam falan böyle. Şeyler. Adam kim ya? Taraya taraya giriyor her yere. Bir şey deneyeceğim, tutarsa çok iyi. Ne güzel yer söylüyorlar adama ya. Adam sesimi duymadı, bir şey yapmadı, direkt oraya vurdu ya.
Bu ne yapıyor ya? Oyun bitti, adam hala <laughs> AP ile sıkıyor oradan ya.